Evet, şimdi e, ekranımızı detaylı olarak inceleyelim. Şu boşlukta, yani beyaz kısımda sağ tuşa basarsak karşımıza bir menü geliyor. Şimdi tek tek bu menüde olanları bitenleri tek tek bakalım. Ancak e, dediğim gibi bu boşluk kısmında, yani şu alanda, beyaz alanda bastığımız zaman bu menü gelir. Bunun dışında eğer şu e, yazıların, daha doğrusu sayıların olduğu veya e, skalanın olduğu alanda sağ tuşa basarsak daha farklı bir menü gelecektir. Buna daha sonra bakacağız. Şimdi öncelikle buradaki, yani orta alandaki kısma sağ tuşla bastığımızda karşımıza Select Channels for Overview geliyor. Bunun anlamı şu. Birden fazla kanalla kayıt yapmış olabiliriz. Mesela bütün sensörleri aynı anda kullanmış olabiliriz. Bu noktada e, bütün sensörleri tek tek gösterecektir. Yani diyelim ki deri ısısı da kaydettiysek bunda e, veya farklı bir şeyler daha kaydettiysek buradan istediğimiz görülmesini istediğimiz şeyleri seçip OK'ye bastığımızda e, diğer şeyleri de aynı ekran üzerinde gösterecektir. Bu ne kadar çok artarsa buradaki göstereceği kanal sayısı, bu grafik ona göre küçülecektir. Yani yukarıya doğru e, baskılanıp baskılanıp en sonunda e, dümdüz çizgi haline gelene kadar küçülecektir. E, buraya, yani Select Channels for Overview'den istediğimiz kanalları ekleyip çıkartabiliriz. Kanal eklemek çok basit. Üstüne bastığımızda ekler, üstüne bastığımızda çıkartır. Biz tekrar e, özümüze dönüp deri iletkenliğe devam edelim. Diğer kanalları şimdi kaldıralım. İkinci bir opsiyon Automatic Channel Selection var. Bu da bu kaydı buna basarsak eğer, normalde bu çalışır ama demo e, seansı olduğu için bunu e, bize izin vermiyor şu anda. E, bu demo seansını bozmamak için izin vermiyor. Eğer buna bastı, basarsak normal koşullarda yapılmış olan, yani bu kaydı hangi sensörler takılıyken yaptıysak o sensörlerin tamamını karşımıza getirir. Ancak onu yapması için e, dediğim gibi demo seansında olmamamız gerekiyor. E, devam edelim. Event Markers var burada. E, neydi Event Marker'lar? İşte bizim demin koyduğumuz işte say e, gibi kendimiz Enter tuşuna basarak veya Space tuşuna basarak koyduğumuz markörlerdi. Bu markörleri seanstan sonra, yani işimiz bittikten sonra, aa şuraya, şurada önemli bir şey olmuş, şuraya bir markör ekleyeyim derseniz Add Marker. E, bu markörleri yanlış koydum veya koy, istemiyorum bunları görmek derseniz Delete All Markers. E, markörleri sağa sola birazcık kaydırayım derseniz Lock Markers'ın işaretini kaldırıyoruz. Yani bu kalktığında şu anda bakın bunlar kıpırdamaz yerinden, üstüne geldiğimizde bir hareket olmaz ama e, bu markörlerden lock markers'ı kaldırırsak eğer bunlar oynayacaktır. Sağa sola götürebileceksiniz. Demo olduğu için yine izin vermiyor bunlara, o yüzden geçiyorum. Bir de Hide Event Markers var. Bu da e, bazen çok fazla kayıt üzerinde markör oluyor. E, bazen on dakikalık bir kayıda yüz tane markör koymak gerekiyor. İşte o zaman e, kaydı göremediğimiz için şuna basarak bu markörleri kaldırabiliriz. Ama markörlerimize bir şey olmadı. Hepsi yerinde duruyor. Sadece gizlemiş olduk markörleri. Sıradaki sağ tuş menümüze bakalım.
Segment Options. Segment Options'ta e, segmentlere ayırıyor e, bu kaydı. Bunu nasıl yapıyor? Bu segmentler e, belli hazır ekranlarda var veya sizin yeni yapacağınız e, ekran yaratmalarınızda kullanacağınız şeylerdir. Segment demek şu demek, işin özü. Ben buraya say koydum mesela. Saydan öncesini baseline olarak gözümde canlandırdım ya da projemi o şekilde tasarladım. E, segment olarak yapsaydım bu işi baseline diye burayı kendisi otomatik belirlemiş olacaktı. Baseline'dan sonrakini stressor, işte neyse artık o yaptığım iş, yani say, sayı sayma segmenti olarak tanımlayacaktı. Sayı sayma segmentinden sonrakini de işte tekrar baseline veya relax olarak tanımlayabilecekti. Bunlar e, daha gelişmiş şeylerin konuları, o yüzden e, bunları geçiyoruz ama e, segment options'a bakacak olursak yine segmentleri sil, segmentlerin yerini sabitle ve segment type definitions var. Burada hemen bakalım, işte baseline, trend, stressor, relax, positive feedback, negative feedback gibi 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 çeşitli çeşitli birçok koyabileceğiniz, hazır koyabileceğiniz segmentler var. Veya kendiniz de farklı bir şey, işte sayı saydırıyorum şu anda diye bir segment ekleyebilirsiniz buradan. Bunlar dediğim gibi başka bir videonun konuları, ekran yaratma ile ilgili konular. Hatta ve hatta ekran yaratmanın da üst versiyonları ile ilgili konular. O yüzden bunu burada işlemeyeceğiz. Şimdi devam edelim. Sağ tuşumuzda analiz fonksiyonlarımız var. İşte burası bizi ilgilendiren kısım esasen. Ama buraya birazdan dönelim. Ee, şimdilik e, menüleri incelemeye devam edelim. Recompute Session Overview var. Burada şu gördüğümüz ekranı buna bastığımızda tekrar bir hesap yapıyor. Bu yaptığı hesap neden yapılıyor? Bazen e, çok fazla parametre ekleyip çıkartıyoruz. E, çok fazla kurcalıyoruz bu ekranı. Kurcaladığımız zaman bir şeyleri değiştirebiliyoruz bazen. Ve bir şeyleri değiştirdiğimiz zaman e, bir sıkıntı oluyor. O sıkıntı da şu. İşte bu grafik bozulabiliyor. Görseli çok bozulabiliyor veya bunun üstüne altına başka grafikler karışabiliyor. O zaman bu opsiyonu kullandığımız zaman e, tekrar bu ekranı yeniden yaratmış oluyor. Yeniden bizim istediğimiz şekilde yaratmış oluyor ve temiz bir ekranla karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Compute Statistics var. E, buradaki olay da şu. Bütün seansın, yani şu kısmı, bu kısmı veya o kısmı değil, tamamının genelinin e, istatistiklerini bize göster diyor. Aynısını burada var. Burada göstereceğim size. Intrasession Trend dediği e, bu seans içerisinde olan bütün segmentlere göre olan değişimleri bize gösteriyor. Fakat şu anda segment yok. O yüzden buradaki e, kısımlar biraz yanlış. Bunu daha ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Dediğim gibi daha e, detaylı videolarda göreceğiz. Devam edelim. Otomatik Artifact Rejection var. Şu anda Disable'da, yani her şey artifact olmadan ne geldiyse sinyalin tamamını almış durumda. Ama Enable Rejection dersek bunu burada görmemiz iyidir, olumludur. Ee, genellikle E E G sinyali için yapılır bu veya E M G sinyali için yapılır. Bu sinyalde de, deri iletkenliği sinyalinde çok fazla yapmayacağız. Ama görebilmemiz için bir demo yapacağım yine.
İki tane sinyal artifact rejection özelliğimiz var. İkilidir bu özellik. Bir tanesi işte birinci sensörü, bakın data channel diyor. İlk sensör, yani işte şu sensörden gelen veriyi diyor. Bakalım şimdilik E E G için yapalım bunu. E E G sensöründen ge- gelen veri büyükse, küçükse veya eşitse. İşte şimdilik büyükse diyelim. Bir değerden büyükse diyor. Örneğin E E G sensöründen değil ama biz bunu E E G'nin mesela tetasından gelen veri olarak düşünelim. Hatta teta amplitüdü bulalım. Bakın teta amplitüden gelen veri genellikle bizim sistemimiz için otuza kadar, hadi bilemediniz otuz beşe kadar maksimum değere çıkar. Eğer bu veri otuzdan fazlaysa buraya otuz yazabiliriz doğrudan. Eğer teta'dan gelen veri otuzdan fazla ise o zaman nedir? Burada bir hata vardır. Burada bir artefakt vardır. İşte elektrot çıkmıştır. Dışarıdan bir etken bunu etkiliyordur veya işte ne bileyim elektrotta bir bozukluk vardır. Yani burada şunu demek istiyoruz. Teta'dan gelen veri otuzdan büyük olamaz. Eğer otuzdan büyükse orada bir yanlışlık var demiş oluyoruz. Arada bir koşul var. Not available diyor şu anda. Buna basarsak veya ve şartı geliyor karşımıza. Önce veya şartını değerlendirelim. Teta verisi otuzdan büyük ise veya yine buradan başka bir şey seçelim. Mesela bu sefer de e, beta olsun. Beta verisi örneğin less than diyelim bu sefer de. Eğer beta da ikiden küçük ise diyor. Yani şu anda nasıl bir şartlandırma, nasıl bir koşullandırma yaptık? Sistem şuna bakacak. Şurada şu anda bu tetalar ve betalar yok burada ama genelini anlatmak burada daha kolay olduğu için bu şekilde yapıyorum. Teta verisi otuzdan büyük ise orada bir yanlışlık vardır. Orayı yok say, sayma, göz ardı et demiş oluyor. Aynı şekilde tekrar baktığımızda beta verisi eğer ikiden küçük ise diyor. Bunlar amplitüd olarak, daha doğrusu ölçümlediği değer e, birim neyse o birim üzerinden geçerli. Beta verisi ikiden küçükse diyor, orada bir sorun var. Orayı da artefakt olarak işaretle diyor. Ee, bu veya şartıydı. Bir de bunun ve şartı var. Ve şartına geldiğimiz zaman da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Eğer de teta verisi diyor otuzdan büyük ise ve aynı anda hem teta otuzdan büyük olacak hem de aynı anda beta ikiden küçük ise işte orayı o zaman artefakt olarak işaretliyor. Sadece teta otuzdan büyükse artefakt yok burada. Yani teta otuzdan büyük ve beta ikiden büyük ise artefakt yoktur. Ama aynı anda iki koşulda yerine geldiyse o zaman orada bir artefakt vardır'ı gösteren bir veridir bu. Şimdi bunu cancel deyip bu şey için yapmaya çalışalım. Bakın aşağıya bu arada kırmızı bir çizgi geldi. Bu çizginin sebebi şu. Buradaki tüm veriyi attım. Yani artefakt olarak değerlendirdim demek istiyor. Şimdi e, disable dersek bu gider. Tekrar otomatik artifact rejection'a gelelim. Tekrar enable dediğimizde karşımıza tekrar bu e, şey çıkacak. Şimdi bunları e, gördüğünüz gibi şu an kapalı diyebiliriz buna. Burada da enable işaretli. Ne var? beşinci sensörden gelen deri iletkenliği sensörün sinyalimiz var. Bakın beşinci sensörden gelen deri iletkenliğini seçtim. Şurası on yedi gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir koşul vereceğim. Eğer diyeceğim beşinci sensörden gelen veri on yediyi geçer ise on yediyi geçer ise orayı artefakt olarak belirle diyeceğim. OK dediğim zaman dikkat ederseniz şuraya bir kırmızı çizgi koydu. Bu kırmızı çizgi bu e, sensörden gelen verinin on yediyi geçtiği noktayı gösteriyor. Tekrar girelim buna. Bu sefer de örnek veriyorum on beşten küçük olduğu yerleri de yap diyelim. Bu sefer beşinci sensörden gelen veri yine aynı yerdeyiz. Küçüktüre geleceğiz. Yani less than'e geleceğiz. Less than beş diyeceğiz. Fakat bir e, koşul koymamız gerekiyor araya. Bu koşul da şurada koyulacak. Veya ve koşulu var. Şimdi burada ve koşulunu kullanırsak eğer yanlış bir koşul olacaktır. Çünkü verinin hem on yediden yüksek hem de beşten küçük olduğu bir noktaya yarayacaktır. Ve koşulunu kullanırsak bakın hiçbir artefakt yok. Nedeni şu, bir verinin, yani bu sensör için, başka sensörlerde bu geçerli olabilir ama bu sensör için bu verinin hem on yediden büyük hem de beşten küçük olma ihtimali zaten yok. Tek bir veriyle iş yapıyoruz. Hem on yediden büyük olacak hem de beşten küçük olacak aynı anda. Böyle bir imkan olmadığı için herhangi bir artefakt koymadı. O zaman ne yapmamız lazım? Burada veya'yı kullanmamız gerekiyor böyle bir durumda. Yani tek sensör çalışıyorsak veya koşulu kullanmamız gerekiyor. Ama birden fazla sensör, yani deri iletkenliği şunun üzerinde olmasın, deri ısısı da bunun altında olmasın. Yani iki farklı sensör çalışıyorsak o zaman V'yi kullanabiliriz rahatlıkla. Şimdi veya kısmındayız. on yedi ile beş, yani burada dediği şey şu. Eğer diyor deri iletkenliği on yediden büyük ise artefaktır veya deri iletkenliği beşten küçük ise artefaktır. Artefakt dediğimiz yani burayı hesaplamalarda göz önünde bulundurma, değerlendirmelere katma, oraları sil ya da bana hesap yaparken bunları hesaba katma demek anlamına geliyor. Ee, şimdi OK'ye basacak olursak bakın karşımıza ne çıkıyor. Yine on yediden yüksek olan kısım, fakat baktığımız zaman beşten küçük bir kısım yok. O yüzden sadece yine on yedi var. Tekrar gelelim. Bu sefer bunu Alt tarafını on beş yapalım. Bakın şurada bir on beş var. E, belli noktalarda on beşin altına inmiş bu veri. Alt tarafını on beş yaptığımız zaman bakın daha fazla artefakt noktası belirlemiş olacak. Şu nokta on yediden büyük olduğu için gelen nokta. Şu noktalarda ya da şu bölgelerde beşten, e, pardon on beşten küçük olduğu için gelen artefakt belirlediğimiz noktalar. Şimdi bu durumda şöyle bir koşulla karşı karşıyayız. Koşulumuz şu. Biz deri iletkenliği için bir aralık vermiş olduk. Dedik ki benim aradığım deri iletkenliği sinyali on yedi ve on beş arasında bir yerde. Bunun üstündekileri ve bunun altındakileri ben umursamıyorum, beni ilgilendirmiyor. Bana sadece on yedi ve on beş arasında kalan kısmın hesabını yap ve ver gibi bir koşulla vermiş olduk aslına bakarsanız. Şimdilik bunu Artifact Rejection'ı kapatıyorum. Artifact Rejection'da böyle bir şeydi. E, detayları da bunlar aşağı yukarı. Size of Time Axis var. Fit Session, yani tamamını aldığı bir kısım var. Bizimki beş dakikalık bir şeymiş. Bu Size of Time Axis'ı e, örneğin iki dakika yaparsak bakın şuradan bir sürükleme çubuğu çıkacak, artık ilerleyip gerileyebileceğiz. Ok tuşları da aynı işlem yapabiliriz. E, bunu tekrar normal fit session'a, yani Size of Time Axis'i fit yapmamız için, yani tek ekrana sığdırmak için buna basabiliriz. Ya da doğrudan e, klavye üzerinden geri, yani silme tuşuna basarsak da e, bunu fit olarak bizim karşımıza tekrar çıkartır. Bunun ötesinde başka da bir şey kalmadı bu menüde. Şimdi diğer menüye bakalım. Yani diğer menü dediğim burası. E, skala üzerindeki menü. E, o menüye de ilerleyen videomuzda bakıp detayları analizin yapacağız.